Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümü daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrardan birazcık kutu biriktirdim ve birkaç el atacağız arkadaşlar. Şimdi ilk büyük kutumuzu açalım. İkinciyi de açalım arkadaşlar. Ve hemen elimize başlayalım. Ve arkadaşlar birazcık oyunda kasma var. Şöyle bir interneti kapat aç yapacağım arkadaşlar. İnternet birazdan gelir. Hemen şöyle arkadaşlar internet geldi. Ve elimize başladım. Hemen şöyle arkadaşlar.
G S B.
Birisini öldürdük.
Oğlum.
Ve arkadaşlar beş kişi kaldı.
Abi ben ne yapayım? Ben
Hemen şöyle diğer elimize devam edelim. Ve arkadaşlar öldüler.
yani.
Hemen şöyle arkadaşlar ben bir dahaki doğuşumda herkesi öldürmeyi planlıyorum. Direkt saldıracağım yani.
Şimdi sıra bende.
Hemen şöyle beş kişi var arkadaşlar. Yani daha beş takım duruyor. Ve Dynamike beni direkt tekrardan öldürdü.
Yavaş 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 yavaş.
Daha dört takım var arkadaşlar. Jackie on jetonlu.
Ee,
Hemen şöyle diğer Jackie'yi de öldürelim arkadaşlar.
ey oynuyoruz ya.
Ve Dynamike ve Piper on üç jetonlu arkadaşlar. Ben kendime can vermelik oynayacağım. Ve arkadaşlar Piper direkt tek attı. Üçüncü olduk. Hemen şöyle tekrardan bir el daha başlayalım. Hemen kutularımızı alalım. Şöyle şu kutuya da bir tane vuralım arkadaşlar.
Eğleniyor.
Ve Rico geldi.
Yaptığın adamlık bu lan.
Ve arkadaşlar Colt öldü ama ben de öldüm.
Aga çocuk neredeyse kurteni gelmiş lan.
Hemen şöyle tekrardan başlayalım. Benim takım arkadaşım da savaşçıyı seçsin.
Ve arkadaşlar benim takım arkadaşım B'yi aldı.
O otosu tutmaz ki bana.
Hemen tekrardan etrafımızdaki kutuları alalım arkadaşlar.
Ben gol yapan oğlum, ne sandın? Nani'den bir mermi yer miyim ben?
Hemen şöyle bu kutuyu alanları öldürelim arkadaşlar bence ilk önce. Ama kutuları aldılar. Ve arkadaşlar Colt'a bir kere vurdum en azından. İşte Crow arkadaşlar bir kere vurdum. Ve sonra bizim B'yi de onu öldürdü. Ve arkadaşlar Lord dört jetonlu bayağı tehlikeli. Ama B'yi onu gene de öldürür yani. Tüm kurşunlar değilse.
Oğlum sinirimi bozdu ya. Spam kill spam kill demenin sonu işte.
Kendime can verecekken öldüm arkadaşlar ultiyle.
Sen aç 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 aç.
Hemen şöyle tekrardan doğalım arkadaşlar. Ve Mortis var.
Aç aç. Bir şey olmaz.
Ve arkadaşlar ben kaçacağım. Ve tekrardan öldük arkadaşlar. Ben ben Edgar alacağım arkadaşlar. Ben Edgar alacağım. Hemen şurada bir kutumuzu da açalım tekrardan. Ve iki yüz jeton katlayıcı.
Gel gel ulti açacağım.
Hemen şöyle diğer elimize de başlayalım.
Sen de gel sen de gol at. Gel. Açmıyorum lan.
Ve arkadaşlar elimize başladık.
Bak senin yerini açacağım şimdi.
Hemen şöyle etrafımızdaki kutuları alalım arkadaşlar.
Kanser team'den
Ve ben Colette'yi direkt öldüreceğim. Hemen şöyle ilk başta öldürdüm arkadaşlar Colette'yi. Ultim tekrardan doldu sayılır. Direkt onun da üstüne uçacağım. Ve arkadaşlar yedi jetonlu olduk.
Ben şu ana kadar Erzurum'da Furkan iki versus bir attı. İkisini yendim on üç on.
Kalan takım sayısı üç.
Yani ben ne yapayım?
Ve atladım kaçtım.
Zaten adamı.
Ultim tekrar dolmasını bekleyeceğim. Ya da direkt gecede doldurup birilerini öldürmeye gideceğim arkadaşlar.
Kanser team'den gibi Ben çıkıyorum ya. Ben çok sıkıldım. Bu ne? Kanser team.
Ve arkadaşlar tam uçamadım. Dynamike kaçtı hızlıca.
Ultimi bu sefer gadget'la doldurmayacağım. Hemen şöyle El Primo'yu öldürdüm ve üstünde doldurdum arkadaşlar. Spike onu öldürsün, ben de sonra Spike'ı öldüreyim. Ya da o Spike'ı öldürmedi arkadaşlar. Ben gideyim direkt Dynamike'ı ikisini birden öldüreyim.
Ben
Ve eli kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle tekrardan bir el daha girelim.
İlk ben öldüm. İlk ben açarım, orası rahat.
Hemen şöyle arkadaşlar diğer elimize de başlayalım. Galiba bizim Surge'ün interneti gitti daha demin arkadaşlar. Çünkü daha yavaş yürüyordu. Hemen ben ultimi doldurup ortadaki kutulara ya da adamları öldürmeye gideceğim.
Evet. Şimdi
Ve arkadaşlar ben ultimi dolduracağım direkt. Birilerinin üstüne atlayacağım. Ve bu takımı yok ederim diye düşünüyorum. Ve Barley yavaşlattığı için öldüm. Hemen şöyle arkadaşlar ben doğacağım tekrardan.
ben cooldown'ı tahmin ederim.
Büyük ihtimalle Barley'in gece daha iki tane daha var. Bir iki tane daha var arkadaşlar. Ama ben Tick'in üstüne atlayıp öldüreceğim direkt.
Alacağımı sanıyorsun dedin, al, aldım. Şimdi
Hemen şöyle Tick'i öldürelim arkadaşlar.
Colt aldım. Hala Colt'sun.
Ve arkadaşlar boşuna gadget bastım aslında.
Öyle.
Yanlışlıkla elim çarptı.
Ben eğlencesine atıyorum. Merak etme. Ama bunda bir şey yok, aldım. Güzel.
Ve iki saniye kaldı arkadaşlar.
Eğlenceli bir şey almadı ki.
Ve bizim Surge'de lag var galiba. Ve benim üstüme atlasa tekrardan öldürebilirdi beni.
Sıkıcı.
Ama atlamadı.
Sıkıcı oldu.
Ben ultimin dolmasını bekleyip Surge'ü öldüreceğim arkadaşlar. Arada kaldık şu an.
Ben sıkıldım.
Ve arkadaşlar ben canlarını azalttım biraz da olsa. Büyük ihtimalle ölürüz.
Sunset time.
Ve tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Çünkü üç takım bize saldırdı. Hemen şöyle diğer iki kutumuzu da açalım. Ve arkadaşlar ikisinden de para çıktı.
Lan bu ne?
Hemen şöyle tekrardan diğer elimize de başladık arkadaşlar.
Hadi kolay gel.
Bu sefer kazanırız diye düşünüyorum. Hemen şöyle etraftaki kutuları alacağım. Ve arkadaşlar bir takımı yok ettik bile.
Sana yolu açtı.
<laughs>
Hemen şöyle ultimi tekrardan fullleyeceğim ben. Birilerinin üstüne uçmak için.
Zaman
Ve arkadaşlar iki jetonu da kendi takım arkadaşıma aldım. Ultim dolunca oraya da atlayacağım.
Kaç kedisi var lan acaba?
Ama
Hemen şöyle arkadaşlar atladım oraya da.
tamam, şimdi zaman bitecek, top benim elimde, hemen kaleye yakın.
Ve arkadaşlar herkesi öldürdük.
Ya güzel.
Şu an Amber yaşıyor. Amber'in takım arkadaşını da öldürdük daha demin. Ve bu eli kazandık arkadaşlar.
Oğlum sen tüm oyunu oynamasını bilmiyorsun ya.
Hemen şöyle tekrardan bir el daha başlayalım arkadaşlar.
Dur gel vurmayı deneyeyim. Sen de vurmayı dene.
Hemen sağda üç kutu var arkadaşlar. Hemen gidip onu alalım. Hemen böyle bakalım kimse alıyor mu?
Ben eğleniyorum artık.
Ve arkadaşlar Emz'le Edgar geliyor. Hemen şöyle ben direkt üstlerine uçacağım. Ve öldürdük arkadaşlar. Hemen şöyle kutumuzu alalım. Ultimiz de olsun ve bunun üzerine de atlayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Gadget'ı gene boşa bastım. Ama bu el kazanacağız ya arkadaşlar. Bizim Lo beş jetonlu.
Bak bak topu alacak bakarsın.
Yani büyük ihtimalle kazanırız. Ben gene başkalarının üstüne uçup onları öldürmeye çalışacağım. Ultimin yarısı dolu.
Umurumda değil. Ya da doğru.
Gadget boşuna basmayacağım arkadaşlar. Ortaya birisinin gelmesini bekleyeceğim. Şu an daha dört takım var. Ve bir takım eksildi.
Oy Berkay. Ne kadar kolay şimdi.
Hemen şöyle.
Ben eğlendim.
Bu B B'yi aldım arkadaşlar. Ve benim takım arkadaşımı Bull öldürdü.
Çocuk yanlış yaptı. Yanlış yere. Yanlış yere uçmaya sebep.
Ve arkadaşlar az kala ölüyordum. Ve arkadaşlar ben kaçtım. Yoksa ben ölecektim.
Craftland gelecek mi? Craftland gelecek mi?
Ve arkadaşlar ben bu takımı yok etmeyi planlıyorum. Ve yanlışlıkla ultiyi otonişana basarak attım. Hemen şöyle arkadaşlar bir takımı yok ettik. O takım büyük ihtimalle yok edemeyiz. Çünkü Bo on bir jetonlu ve bir de Bull var arkadaşlar. Ama yok edebiliriz. Ben kendi takım arkadaşımı hemen şurada doğuracağım. Ve arkadaşlar bu eli de kazandık. Bu arada arkadaşlar benim bir klanım var. Bu klana gelmeyi unutmayın.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.